Hep yeni videoda hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us videosu çekiyoruz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bakalım şimdi. Şöyle uzun zamandır video atmıyorum. Neden söyleyeyim mi? Çünkü benim anlatsam anlatmaz. Benim çünkü iş, işlerim oldu. O yüzden yapamadım. Video atamadım. Ama şimdi her gün video atacağım. Böyle futbolda olsun, bir, bir, bir yerlerde olsun. Şimdi bakalım. Şöyle gidelim. Ah be. Şöyle yapalım. Şöyle gidelim. Burada neden doğdum ben? Şöyle burada kırmızı renk mi yeşil alsak, dur şöyle alalım. Kafamıza bok yengi mi alsak, yok. Alamadık zaten. Bakalım kim katil? İnşallah katil oluruz. Sessiz oldu bir. Heh, geliyor. Impostor. Impostor. Kaç kişi var ya? Impostor. Arkadaşlar, şuradaki görevi yapayım. Bunları iki saat beklemekten yoruluyorum ya. Hadi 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 ha, hadi evladım. Heh, tamam, şunu da yapayım. Hop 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 hop. Şöyle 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 şöyle. Tamam, oldu. Katil misin sen? Garip garip. İsmini de okuyamıyorum. Şunu da hemen yapayım. Aynısı mı? Ay, aynısını yapacağız. Hadi hadi hadi. Hadi bastır. Heh, şükür. Basayım şuraya. Kaç kişi var? Öldürme, öldüm, öldü mü? Korkuyorum. Sen şüphelendim gibi. Şöyle şunu da yapalım. Şunu şöyle böyle böyle yaptık. Şunu da yapalım. Elektrik. Elektriklerden artık tam elektriklerde uzman dedim. Şu oldu. Bir tane kişi ölmüş. Ben nereden bileyim? Bir şey vereceğim. Neymiş?
Hı? Tamam. Ben atlayacağım önce. Ben atlayacağım. İş. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Üstte miyim? Altta mıyım? Göremiyorum. Göremiyorum ya. Ben neredeyim? Bende hiçbir şey yok mu? Ya bilmiyorum ki. Göremiyorum beni. Ben kendimi göremiyorum. Bir, Hadi herkes versin de. Herkes verdi ama çok, bir tane kişi vermemiş. Ona da on iki saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakalım kimse eğlenmedi. Bir. Bir tane impostor kaldı. He, benmişim bu. Ben de göremiyorum falan dedim de. Vallahi tam şunu yapıyordum. Tam şöyle, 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 şöyle. Şunu da yaptık. Şunu da yaparım. Artık elektrik şeylerinden uzman oldum ya. Başka, başka neredeymiş? E, en son şeyde kalmış. Şunu da yapalım. Gelenlerimiz bitecek. Şunu da yapalım şöyle. Ben şurada şöyle anlatacağız. Allah. Ay senin ben. Üf ya. Ben nereden bilmişim ya. Üf, çıkacağım. Çıktım. Ben nereden bileyim katil olacakmış da. Beni öldürdü. Tamam. Anam. Yanlışlıkla şeye bastım. Bir de kapatmaya bastım. Eh, kahverengi almasınlar. Almasınlar dedim, aldılar yine. Almamışlar. Bok mu? Kaka mı? İkisi de. Hadi inşallah katil çıkarız.
Arkadaşlar bu videodan sonra ya hafta sonu çok güzel bir video gelecek. Hafta sonu çok güzel bir video gelecek. Onda böyle Among Us falan yapmayacağız. Böyle Brawl Stars videosu çekeceğim. Dur bir çık çıksam. Kimse. Ne oldu? Yok ya çıkayım. Ne? Şöyle. Şöyle. Hadi tamam. Ah, şöyle. Şöyle. Ah be olmadı. Şöyle yapayım. Eh, oldu. Kahve yok. Var mı? Yok mu? Aldılar. Şimdi aldılar. Hadi bakalım. Hadi inşallah impostor oluruz. İmpost. Hadi başlatacağım mı oyunun sahibi? Hadi başlat da on, on kişi oldu. on bir, on bir mi olacak? on biri mi bekliyorsun? Burada olamayız. Kırmızı olamayız. Üstümüze bir şey mi giyelim? Bunu giyelim. Üstümüze de şöyle bir şey giyelim. Tamam. Hadi. Hadi. Vallahi çıkacağım, çıkacağım. Çıktım. Şöyle basarım. İnşallah katil çıkarız. Aynı, aynı şeye geldim yine. Aynı şeye geldim yine. Hadi hadi. Oyunun sahibi artık bir şey yapabilir mi? Bir şeyler yapabilir mi? Alsam kırmızı alınmıyor. Bunu alsam alınmıyor. Mor olmaz. Sarı da olmaz. Sarı yapsam. Şunu da sarı bir şey giysem. Kırat tacı giysem. Kırmızı yapsam. Ah valla tam var ya çok güzel yakıştı. on bir oldu. on bir oldu ya. Hadi.
Bunları. Yanlış. Hadi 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 hadi. Allah çıkacağım ya. En sonunda çıktım. En kötü yedi kişi var, bir tane kişi var. yedi kişi var, bir tane kişi var ne demek? yedi kişi var. Tamam. Şimdi elim değiyor hep. Hadi. Ben var ya olmazsa kapatacağım videoyu bir daha. Burayı kapatsam mı ne oluyor? Heh. Ah, kırmızı almışlar. Kırmızı almışlar. Ne oluyor? Teker teker gidiyor. Teker teker alıyor. on bir. on, on bir mi? on mu oldu? Heh, başlatıyor. Hadi imp, in, impostor. Katil olayım hadi. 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 Hadi bakalım. İnşallah impostor çıkarız. Hadi. Açılacak mı? Polis mi çağırayım? Hadi. İki saat sonra hala biz duruyoruz. Hadi olacağım mı? Olacağım mı? Yoksa videomu kapatayım. Ama basıyorum hiçbir şey olmuyor. Oyun dondu ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi hadi bay bay.